Kimin nesiniz siz lan? Bende bir şey yok. Sakin ol tamam. Niye saldırıyorsunuz? Niye saldırıyorsunuz? Bende bir şey yok.
Bir dakika. Sakin ol tamam dur.
Sakin ol. Sakin ol. Dur. Yat.
İhlas Haber Ajansı muhabiri. İhlas Haber Ajansı muhabiri. Hani kimlik var mı?
Abi bakın ben babamın saatinde kimlik. Oturayım mı?
Abi yaklaşma. Abi. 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 Kelepçelik bir şey yok. Bana var ya.
Tamam arkadaşlar sakin olun. Sakin olun.
Bana var ya.
Sakin olun.
Bir dakika müsaade.
Kimliğini ver.
Dün akşam saatlerinde gelen ihbar üzerine yoğun polis ihbarı üzerine gittiğim yerde görüntü çektiğim sırada, olayı haberleştirmek için görüntü çektiğim sırada polis memurunun telefonu elinden alarak, zor kullanarak elimi arkaya götürerek sen kimsin dedi. Ben de basın mensubu olduğumu söyledim ve kurumumun bana vermiş olduğu kartı ibraz ederek, basın kartı ibraz ederek basın mensubu olduğunu söyledim. Buna rağmen ben bu kartı tanımıyorum, sarı basın kartını göster dedi. Ben de sarı basın kartı olmadığımı, bu mesleğe daha yeni başladığımı ve bu yüzden de yani 212 şartlarını tam olarak kavramadığım için bu sarı basın kartım olmadığını, kurumun bana bu kartı verdi ve bu kartla görev yaptığımı söyledim. Buna rağmen polis memuru benden şikayetçi olduğunu belirterek gözaltına aldı. Bunun üzerine şahıslarla aynı araca bindirdi beni. Orada gözaltına aldığı şahıslarla aynı araca bindirerek önce hastaneye, ardından karakola götürdü. Hastanede o anda bizi beraber götürdü. Gözaltına aldığı şahıslara işte sizi rezil ediyordu. Ben şikayetçiyim, siz de şikayetçi olun gibi söylemlerde bulundu polis memuru o şahıslara. Ben orada kendisine, yani olayın ilk başladığı noktadan karakola kadar benden almış olduğu cep telefonunu vermesini ve kurum amirime bilgi, yani bu durumu anlatmak istememe rağmen bana karakola gidene kadar kimseyle görüşemeyeceğimi, avukatımla dahi görüşemeyeceğimi söyledi. Sert bir üslupla davrandı. Olay yerinde olsun, karakolda olsun o sert üslup hiç durmadı. Yani karakola girdiğimiz sırada gece amiri beni tanımış olmasa ben daha hala o karakolda kalacaktım sanırım. Çünkü sürekli bir sert üslup, kafese bindiriyor, kafese bindirmeme dememe rağmen, yani ben sonuçta bir kurumu temsilen oradayım. Buna rağmen beni kafese bindirdi. Gözaltına aldı, işte karakola götürdü. Karakolda gece amiri beni tanıdı. <clears throat> Bunun üzerine savcıya bilgi verildi. Savcı da tanık olarak ifademin alınmasını, daha sonrasında salıverilmemi emrini vermiş. Ben sanık olarak girdiğim karakoldan tanık olarak geri çıktım. Yani mesleğe daha yeni başlamış biri olarak bu tarz şey yaşamak beni derinden üzdü ve yaraladı. Mesleğe daha yeni başlamış biri olarak bu tarz durumlarla karşı karşıya gelmek İnsanı yaralıyor. Yani o karakola girdim. Sırada eğer o gece amirini tanımış olmasaydı beni, ben herhalde orada sabaha kadar duracaktım. 11.30 sıralarında oldu olay. Ben gece 3'te karakoldan çıkarıldım. Yani ilk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Ve hala dün gecenin etkisindeyim. Yani basın mensubuyum ben, beni gözaltına aldı. Herhangi bir şerit yok. Benim yapmış olduğum bir ihlal yok. Yani kartımı gösterdim. İbraz etmemiş olsam amenna, yani alabilir gözaltına, şey yapabilir ama kurumumun kartını ben bunu tanımıyorum, bana sarı basın kartı göster demesi ilginçti. Hala daha dün geceki olayın etkisindeyim.